Aziz müminler, vakıflar İslam medeniyetinin ebedi mühürleridirler. Hayrın anahtarı, şerrin kilitleridirler. Bize düşen وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Kendiniz için önceden ne iyilik hazırlarsanız Allah katında da onu bulursunuz ayetine icabet ederek hayır müesseselerinin kurulmasına, korunmasına ve gelecek nesillere aktarılmasına daha fazla özen göstermektir. Yığıp biriktirdiklerimizin değil, Allah için iyilik yolunda harcadıklarımızın karşılığını ebedi hayatta göreceğimizi unutmamaktır. Bu vesileyle kazandıklarını Allah rızası için sarf eden hayır sahiplerinden ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyetler diliyorum. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin